İran'ı devrime götüren olaylar bin dokuz yüz yetmişlerin sonuna doğru, özellikle yetmiş yedi yılında burada yazar ve şairlere karşı geliştiren saldırıları protesto eden üniversite öğrencilerinin gösterileriyle başlıyor. İlk aşamada e, modern entelektüeller, burjuvazi, işte liberaller, gazeteciler, insan hakları aktivistleri falan bunlar toplantılar düzenleyip işte monarşinin her türüne karşı ses yükseltiyorlar. Artık modası geçmiş bir e, düzen olduğu dile getiriliyor. E, ama o monarşi de tabii onlara elinden gelen bütün baskı gücünü kullanıyor. E, bu şeyin, e, muhalefetin pek ortalıkta görünmeyen ama ruhani de bir lideri var. O da bir sürgünün bir kısmını Bursa'da geçiren, sonra Paris'te yaşayan e, Hümeyni. E, yanılmıyorsam yetmiş sekiz başında o bir onun bir mektubu yayınlanıyor ve onun üzerine ulema ve teoloji öğrencileri e, Şii ulemanın simgesel kenti olan Kum'da bir gösteri düzenliyor. Orada bir olay çıkıyor, birçok kişi yaralanıyor, hayatını kaybediyor ve bu aslında bütün muhalif grupları, e, sosyalistleri, komünistleri dahil birleştiren ve e, ya, bütün iktidarın çok yakınındaki dar çevre dışında herkesin e, muhalefete geçmesine sebep olan bir etkisi oluyor. Yani halkın her kesimi aşağı yukarı Şah Rıza'ya karşı olduğunu haykırıyor. Kamu çalışanları dahi işte grevlere gidiyor, hayat duruyor ve bu sosyal ve siyasi reform talepleri adım adım şahlık düzeninin sonunu getiriyor. Ee, uluslararası kamuoyu A B D'den başlayın neredeyse bütün komşu ülkeleri de dahil olmak üzere herkesin beklentisi İran'ın işte bu kelepçelerinden kurtulması. Sonunda e, muhalefet e, bir devrim komitelerinin aracılığıyla e, kontrolü ele alıyor. Nihayet e, bin dokuz yüz yetmiş dokuzun başında Ocak ayındaydı. E, Şah Rıza ailesiyle birlikte kaçmakta buluyor, ülkesini terk ediyor. E, o güne kadar işte ne bileyim üç bin kişi ölmüş, on iki bin kişi yaralanmış, bayağı bir kan, kardeş kanı ak, akmış durumda ülkede. Ee, Ayetullah Hümeyni de yani aslında bir din adamı olmasına rağmen sonuçta bu başkaldırının simgesi haline geldiler. Seküler kesim tarafından da hep destekleniyor ve genç kuşakların da çoğu e, anti-emperyalist, sınıfsal bir devrimden <laughs> yana olarak bu e, batıdan gelen geleneksel kişiliği benimsiyorlar ve daha önceki işte Musaddık gibi sol görüşlü diyebileceğimiz sosyal demokrat e, liderlerden de bir e, sonuç alamadıklarından e, o kesimin militanları da birleşince yetmiş dokuz İran devrimi yapanlar açısından başarılı bir şekilde sona eriyor ve e, Paris'te süngürden, sürgünden dönüyor Hümeyni. İşte o iki milyon kişi falan karşılamıştı o zaman orada aşağı yukarı, yani e, devlet, halk, esnaf, din adamları, öğrenciler, yani her, her kesimden İranlı tarafından çok güzel karşılanıyor ve Tahran'da yönetim değişiyor. Yani burada da resmen bir devrim oluyor ama rejimin nasıl olacağı henüz belirlenmemiş. İşte burada bir İslam Cumhuriyeti kurulması da bu zaman e, fikri doğuyor ve bunun için bir referanduma gidileceği söylentileri başlıyor. Yılın sonunda e, Şah'ın iade edilip yargılanması talebi çıkıyor halk kesimleri arasında. Üniversite öğrencileri çok etkin, bu arada etkili bir e, kitle ve birlikte hareket ediyor, ediyorlar. E, Tahran'daki A B D Büyükelçiliği basılıyor bu sırada, bir rehine krizi yaşanıyor. Ve zaten orada A B D ile İran arasındaki de <laughs> ilk e, sürtüşme ya da gerilim ya da kriz e, o zaman başlıyor benim bildiğim kadarıyla. Ama ondan sonra da yani herhalde kırk yıl boyunca sürüyor. O kırk yıl, kırk yıldır süren husumetin en azından başlangıcı bu olay oluyor. Ee, daha sonra bilindiği gibi İran'daki yeni rejim e, önce solcuları, yani destekçilerin bir kısmını sistematik olarak saf dışı etmeye başlıyor. Arkasından da e, İslami düzen kurma e, çalışmaları şey oluyor. Bu seksenlerden itibaren de Türkiye için bu sefer o e, otuzlarda başlayan şey ilk yarım yüzyılını <laughs> doldurmuşken yeni bir tehdit haline geliyor. Çünkü biz, biz, biz üniversiteye gittiğimiz yıllarda da en büyük tehdit İran'dan Türkiye'ye rejim ihra, ithala, ihracatıydı ya da yani transferiydi. E, bu da e, o zamanki siyasi liderlerimizin temel konularından biri haline geliyor.